Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktaralım. bir, üç, yirmi beş, otuz, altmış iki, yetmiş beş. Joker sayımız on yedi, Süperstar sayımız elli altı. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda tahlili numaralarımız. Eğer bu tahlil numaralardan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz ve tabii ki beş artı bir özel kategorisini bilirseniz ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli tam dört liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Eğer bu çekilişte iki veya üzerinde bir sayı bildiyseniz ya da Süperstar oynayıp Süperstar sayısını bildiyseniz kaç lira ikramiyenizi, kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir, ikramiye bedellerini tahsil edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.